Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu e, Xavier Dolan'ın yönettiği, yazı, e, senaryosunu da yazdığı bir oyundan uyarlama. E, It's Only End of the World, Alt Tarafı Dünyanın Sonu, bir Fransız filmi. Ama hepinizin izlediği zaman yani kendi hayatından bir şeyler bulabileceği e, bir film. Konusunu anlatayım. Başarılı bir yazar var. E, yıllar sonra e, ana evine, <laughs> yani ana ocağına geri dönüyor. E, ailesine çok e, kötü bir hastalığın olduğunu ve öleceğini, yakın zamanda öleceğini açıklamak için ailesinin yanına gidiyor. E, yıllardır görüşmemiş ailesiyle filan. Her, herkesin kendi sorunları var ailede. E, Gaspard Ulliel ana karakterimizi oynuyor. Yazar karakteri. Le, Léa Seydoux kız kardeşi. Vincent Cassel abisi. Marion Cotillard abisinin eşi, yani yengesi. Ve annesine Nathalie, Nathalie Baye e, oynuyor. E, şimdi film tam bir kakafoni. Normal, hani hepimiz bayramlarda vesaire ailemizin yanına gittiğimizde nasıl bir gürültü patırtı olur ya. Bu filmde de o şekilde. Gaspard Ulliel e, evine gidiyor ama yani kız kardeşi onun böyle kahramanlaştırmış gözünde. Ona kendi başardığı şeyleri anlatmaya çalışıyor. Abisi çok sinirli. Ona niye gittin diyor hani sürekli. Keşke gitmeseydin, hani başka şeyler yapabilirdik diyor. Kendi hayatında başaramadığı şeyleri ona yıkıyor. Marion Cotillard da garibim işte yenge. Yani normal <laughs> bizdeki yenge gibi böyle masum masum bakıyor. Hani o birazcık en akıllı karakter o gözüküyor filmde. Hani arayı bulmaya çalışıyor Gaspard Ulliel'le, işte Vincent Cassel'le Léa Seydoux'un arasına ve annenin. Anne de kırgınlıkları, pişmanlıkları var ama çok fazla belli etmiyor. Hani e, şeye, her şey yolundaymış gibi gösteriyor ama herkeste bir sinir harbi bir şeyler var. Film sürekli diyalog üzerine ilerliyor. Ben böyle filmleri çok seviyorum. E, bir tiyatro oyunu izlemiş, izlermişçesine izliyoruz. Ancak hani öyle gereksiz en arkadakine sesini duyurmasına da gerek olmadığı için, sinema filmi olduğu için güzel, sakin diyaloglar. Yani hırçın bile olsa diyaloglar birbirlerine karşı karakterler iyi ilerliyor, güzel yazılmış. Xavier Dolan genç yaşına rağmen bu kadar projenin altından kalkması, yani hem yazarlığı hem yönetmenliği inanılmaz bir şey. Yani zaten türünün az örnekleri var bu şekilde. O yüzden büyük yönetmen oluyorlar.
Bu kadar genç yaşta bu kadar iş başardıkları için. Yani filmi izlemenizi tavsiye ederim. Yani herkesin hayatından bir şeyler bulabileceği, pişmanlıklar, kırgınlıklar, bir sürü şeyi açıklıyor insanlara. Yani herkesin kendi küçük dertleri var ama adamın derdi en büyük dert. <laughs> Onun derdi diğer kişilerin dertleri yanında böyle sönük kalıyor gibisinden ilerliyor. Sonunu söylemeyeyim. Sonu da çok güzel filmin. Bence izleyin. Yani düşük bile puan almış. Bunu da şeye ekleyeceğim. Her kimsenin, herkesin çok sevmediği, benim çok sevdiğim filmler listesine ekleyeceğim. Bence mutlaka izlemelisiniz. Ee, videoyu çok da uzatmaya gerek yok. Böyle videoların devamının gelmesi için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hem de e, sorularınız, yorumlarınız varsa görüşleriniz, gerek bu filmle ilgili gerekse benim incelememi istediğiniz ya da sizin çok beğendiğiniz filmlerle ilgili yorumlar kısmına bırakırsanız yorumlarda buluşuruz. Teşekkürler, iyi günler dilerim.